Merhaba arkadaşlar. Şu an saat gece 12:16. Arkadaştan destek geldi. Az önce Enka videosu çektim. Bakın bu başlık aslında uzun vade doğru hisse yatırım olarak oraya doğru hisse diye araya siz parantez içine ekleyin. Bu uzun vadenin önemini anlatan bir yaşanmış örnek 2013 yılında yayınlanmış. Ben az önce Enka videosu yayınlayınca arkadaş bu hikayeyi biliyormuş. Attı bana. Ben de size okumak istiyorum. Çünkü bir analiz yaptığımız zaman hep eleştiri geliyor. O eleştiri yapanlara böyle yaşanmış öyküler cevap olsun. Uzun soluklu düşünen ve dayanabilecek arkadaşlara moral olması bakımından defalarca örnekler verilmesine rağmen bir kez daha hatırlatayım da keyfiniz yerine gelsin. Arkadaşımın abisi Enka İnşaat'ın taşeron işçisi olarak 1999 senesinde Rusya'ya gider çalışmaya. Adam inşaat işçisi. Gurbet ellerde para biriktirip 2-3 sene çalışıp dönecektir. Bir büyüğünün tavsiyesiyle hiç anlamamasına rağmen maaşının bir bölümüyle 2000 adet, 2 adet mi? 2000 adet herhalde virgül var ama Enka hissesi alır 2000 senesine. Adam cahildir. Borsa morsa anlamaz. Büyüğü ona demiştir ki bu hisseyi 5 sene elinde tut. Sonra satar o parayı bir araba alırsın. İnşaat işçisi abimiz dinler adamı. Ama ne dinlemek? 2012 senesine gelindiğinde Enka bedelsizlerle tam 141 kat bölünür. Yani 282 bin adet olur hissesi. Şu anda 5.92 lira. Bu yazıyı yazdığında 2013 yılında bakın bu 2020 değil ha. Bu gerçeği 2013'e göre 14 yıllık yatırımı söylüyor. Yaklaşık 1 milyon 700 bin lira para ediyor. Eski parayla 1 trilyon 700 milyon diyor yani. Şimdi başını taşlara vuruyor. Keşke maaşımın her ay yarısıyla hisse alsaydım diye. Ya demek ki neymiş? Doğru hissede sabretmeyi bilecekmişiz. Yani 100 lot bile alsaydı bugün 84 lira, 84 bin lirası vardı. Güzel bir araba alırdı kendisine. Allah ömür verir de 5-6 yıl sonra yine burada olursak güleriz bu günlerimize. 2013'te de ben Bernanke Açıklama yapmıştı. Endeksimiz 93 binden 60 bine doğru hızla düşmüştü. Borsa batacak, bitecek yine konuşuyorlardı felaket telalcıları. İşte bu arkadaşımız moral olsun diye bu hikayeyi yazmış. Şu an gidip 2013 yılından ben logo yazılıma bakın derim. Çelebi Hava Yolları'na bakın, Aselsan'a bakın, Sasa'ya bakın. 2013 yılda bu krizden sonra prim yapan hisseler kaç kat gitmişler? Kaç kat? Bakın Sasa 55 kat gitti. 2013'te 20 kuruş. 20 kuruş. 11 liraya gitti geçen gün. Yani şu an 10 liraya alsam bile 50 kat gitti. Bu işler hikaye değil. Borsaya yatırım yapmaktan korkuyorum diyenler. Grafik çalışın. O fiyat hareketlerinin ne işe yaradığını görün arkadaşlar. Biz burada öyle uçacak kaçacak demiyoruz. Biz burada gerçekten uçup kaçmış hisselere örnekler veriyoruz. Doğru hissede bekleyebilirseniz bu grafikte görünüyor fiyat hareketleri. Benim anlattıklarım da görünüyor. Zaten bu işte az önce Enka videosunu çektim. Bir daha şimdi oraya göstermeye gerek yok. Yazı olarak dursun. Kendiniz bakarsınız. Hisse 8000 kat gitti. 8000 kat. Yani o kadar bölünme olmuş, o kadar temettü vermiş ki grafikte artık sıfır görünüyor. Belki daha fazla prim yapmış. Onun için büyüyen, karları artarak gelen hisseleri ucuzken alıp 3, 5, 10 yıl beklediğiniz zaman katlarca kazanırsınız. Alıp almamak size kalmış. Borsadan korkmayın. İnsan bilmediğinden korkar. Analiz yapmadan, okumadan, öğrenmeden, araştırmadan alırsanız batarsınız. Bundan korkun. Cahilliklerimizden korkalım. İzlediğiniz için sağ olun, var olun.